Bu şiirde iki göz var biri senin biri onun senin o karanlık küf kokulu matem gözlerini terk ediyorum biliyorum saçlarının sarısı gözlerinin yeşiline karışmış biliyorum sana benzemek için melikeler birbiriyle yarışmış fosforlu ve derin bakışlarına çağlar boyu nice destanlar yazılmış oysa ben görülmedik bir lale yaprağına gökleri kıskandıran bir destan yazıyorum gözlerin değişip kaplasın karanlığı bütün ufukları sarsın gözlerin gene de hep bende kalsın gözlerin kapama gözlerini karanlıktan korkarım Atlılar kaybeder yolunu hasretimin Posta güvercinleri geri dönmez ülkeme Yaslı dereler gibi mutsuzluğa akarım Kapama gözlerini karanlıktan korkarım Ateşten ve köpükten sıyırıp ellerimi Mekanımı gülistan Eğleyendir gözlerin İsyanıyla ihtiras ve gerilim yaşayan Kabil'in ruhunu Kan Eğleyendir Gözlerin Bussat Aşkını Leyla Düşürmedi Çöllere Arz-ı Mecnuna Hicran Eğleyendir Gözlerin Gözlerinde Başladı Tarihin Macerası Ademi Havvaya Ram Eğleyendir Gözlerin Kerem Dağlar Ardında Aradı Gözlerini Kamberi Bile Viran Eğleyendir Gözlerin Ferhat dağları deldi yolunu bulmak için Sevmeyenleri giryan eyleyendir gözlerin Suların emzirdiği muamma bir çocuğu Yedi iklime hakan eyleyendir gözlerin Gözlerin göklerinde her yüzyılın başında Birer akkor olmuş gözlerin Çekip çıkarsam da mısralarımı Hep yalnız ben yalnız gözlerinin şairiyim aslında. Hangi rüzgara verdiysem aşkımı, Beni alıp yangınlara götürdü. Muştu beklediğim bütün yelkenlerden, Ateş düştü içme. Yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerin, Beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin, Bu gözler o aydınlık, o güzel gözler değil. Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Ses midir aynalarda çarpan kulaklarıma? Kür dili mı, segah mıdır gözlerin? Arif Bey'i, Itri'yi ömür boyu inleten Nihavent mi, sultanı yegah mıdır gözlerin? kubbesinde yitirdim zaman duygularımı Akşam mıdır, gece midir, sabah mıdır gözlerin Ruhumu baştan başa acılarla dokuyan Beynimi kurşunlayan silah mıdır gözlerin Her köşede zifiri bir silüet bırakan Gönül memleketimde seyyah mıdır gözlerin Renkler avare, Sitem başı boş kuytularda Mavi midir, yeşil mi, siyah mıdır gözlerin Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin Nihan kıldı gözlerin bana kapılarını Oysa ben gözlerinden girerdim yüreğine Her bakışın bir damla abı zindegan idi Hicranlı her gülüşün Bin yıllık figan idi içime soluşundan sonra koyu renklerin Birer şir pençe gibi düştü göz bebeklerin Feryadıma gök bile bigane değil şimdi Söyle kurtuluşun mu harabın mı gözlerin Gözlerinde mi mehtap mehtabın mı gözlerin Çağlayanlar bile hararetlidir Buğday başalının açlığıdır ufuklar. Siperleri aşıklar mı doldurmalıydı, zalimler mi? Neden böyle hıçkırıklı umutlar? Beni hangi urganla bağladın gözlerine? Beni hangi ırmağa karıştırdın yeniden? Senden kopamıyorum gözlerin var oldukça Sensiz yapamıyorum yüzün bahar oldukça Gözlerine baktıkça duruluyor yüreğim Ölse de gözlerinden soruluyor yüreğim İndirme kirpini tutuşmasın kainat Nazar kıl ferahlasın kavruluyor yüreğim Sensiz küle dönerek Savruluyor yüreğim Diyorlar ki ağla Ağla ki dumanı dağılsın yolların Ağlamayı denizlere bıraktım Yalnız gözlerin bir hayatta kalan Uğruna adandığım Mahşeri sularla çevirip Dört yanından gönlümde sakladığım Aynalarda arayıp bulamazken gün boyu Gölgesinde konakladığım Gözlerindir ufkumda dalgalanan Gözlerindir ufkumda dalgalanan Gözlerin boşluğa akan bir ırmak değil Gözlerin sadece ölmek, yaşamak değil Gözlerin tükeniş doruklarında bulunmayanları aramak değil Gözlerine aşina olduğum günden beri Ben artık her gece sesleniyorum Düşe kalka yorgun argın derbeder yapayalnız Duruyorum yanlış anlaşılıyor Her hücremde bir inkılap Her gönlümde bir mahitap Evim harap, ömrüm harap Ne ay kaldı ne de mehtap Gök bulanık, ufuk silik Gene de mağrur ve dimdik Yürüyorum Mezarım oluyorsun ansızın Bu son şiir O küflü gözlerine yazılan Bu son mezar Kalbimde hicranla kazılan Senin Gamsız gözlerin Kahkahalar atarken Benim gözlerim viran Ağlamaya değer mi Her cilven bir ıstırap her nazın kapkaranlık, Yorgun kuraklığında ıslanmaya değer mi? Hiç güzel olur muydun gözlerin olmasaydı? Ateşlere girmeye ve yanmaya değer mi? Bir kevser ırmağında serinlemek dururken Sellerine karışıp bulanmaya değer mi? Aydınlığın gözleri çağırıyor kalbimi Zehir bakışlarında boyanmaya değer mi? Zehir bakışlarında oyanmaya değer mi? Gözlerine bir ömür dayanmaya değer mi?